Evet, memleketimin güzel insanları. Gadasını aldıklarım. Cumartesi günü. Evet, videomuzu yaptık. Şarkıca videomuz güzel izleniyor. altı yüzü geçti şu anda. Bir saat, iki saat oldu. altı yüzü geçti. Ee, Tuncay abimleyiz. Dediğimiz gibi cumartesi videomuz gelecek dedim. Bakalım ne verebilirsek. Tuncay abim hoş geldin yayınımıza, kanalımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Tüm Gıdıklı izleyicilerine selamlar, saygılar.
Bakalım hayırlısı. Evet, Elçinin Tepe. Göstermesek olmazdı tabii. Hikayemiz bu ya diyeceğim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Tabii öyle değil. Anı bizimki. Hikaye falan değil. Gerçek olay. Bakalım seveceksiniz. Umuyorum ben. Çok güldüm. Hafiften dinledim. Gerçek sahibinden dinledim. Şimdi Tuncay abinin ağzından siz dinleyeceksiniz. Bakalım hayırlısı. Umarım seversiniz. Hikayemizin arasına renk katsın diye. Evet abim, sözüm sende. Gene KelBekir diyeceğiz. Kelbekir'in damı diyeceğiz herhalde. Bilmiyorum tabii de. O zaman telefon yoktu. Nasıl buluşuyordunuz abim?
Ya o zaman telefon yoktu ama ne bileyim insanlar hep bir arada bir araya gelebiliyordu. Bir kahve ortamı olsun, biz işte ne bileyim top oynamak için bir araya gelebiliyorduk. Akşamları bir araya gelebiliyorduk ama şimdi arkadaşlıklar sanal. Kimsenin gerçek bir arkadaşlığı olduğunu düşünmüyorum. Yeni yetişen nesiller için söylemiş olalım. Geçmişte insanlar sürekli bir arada belli bir vakit işlerimizi yapar. Ondan sonra belli bir saatte belli işte ne bileyim Şaldışakların kahvedir. İşte Halun Bekar oradadır. Beraber biz Bekar evinde de kalmıştık arkadaşlarla. Bir araya gelir pazar yerinde özellikle bizim şey vardı. Ee, o zaman demir sacların, tentelerin olduğu bir e, kapalı alan vardı.
Kapalı alan.
Üstü kapalı alan. E, yaz döneminde bizim Dattırığın Salif orada kavun satardı. Cırbağan Osman'la falan. E, Salif'in mekanıydı orası. Salif'in mekanında buluşurduk. Böyle bir araya gelirdik bir şekilde.
Salif de tanıtalım. Dattırın Salif.
Aynen.
Bilmeyenlere, yeni nesil bilmiyordur. Dattırın. Okulun bahçesinde buluşulurdu saat dört gibi. altıya kadar top oynanırdı.
Aynen. Top oynanırdı. Aynen. Ekip çoktu. Gençlik çoktu. Maalesef şimdi gençlerimiz de kalmadı. Ee, tabii herkesin iş şartları bir şekilde ilçeyi boşalttılar ama hadi iş için gidenlere saygı diyoruz ama onun dışında e, ilçemizi farklı nedenlerde boşalan, boşalanlar da var. Kayseri'ye gidiyorlar. Ne bileyim doğalgaz olsaydı Çayıralan'ı terk etmezdik diyorlar. Aha doğalgazımız geldi, Çayıralan'dan gelmiyorlar. Arkadaşlar ilçemize sahip çıkalım. Nüfusumuzu azaltmayalım. Bakın gerçekten Yozgat'ın en güzel, en güzel gizli bahçesi bura. Bozkır'da gizli bir vaha diye demişti bir e, hocamız gelmişti, bir müfettiş gelmişti belediyeye. Burası Bozkır'da gizli bir vaha demişti. Çok hayran kalmıştı. Gerçekten ilçemize sahip çıkalım. Ee, seviliyorsunuz.
Evet, hikayemize başlayalım abi. Önce kişiler sayarsak tabii. Kimler var? Tattırın Salif var.
Ee, evet. otuz bir Aralık yılını tam hatırlamıyorum ama bir yeni yıl için gideceğiz. Akşam yeni yıl kutlaması yapacağız arkadaşlarla. Dattır'ın Salif var, ben varım, Haluk var, Yahya var, Kelbekir'in torunu Yahya var. Rahmetlik Ersoy, Kirkos, namı diğer Kirkos'umuz var. Mekanı cennet olsun, inşallah nurlar içinde yatar. Kirkos'umuz var. Ee, birkaç kişi daha vardı ya, tam şu an onların ismini hatırlayamadım.
Soner abim vardır büyük ihtimal. Yazır.
Soner, Soner Yazır var mıydı hatırlamıyorum. Ol, olabilirdi, olmayabilirdi.
Hostes.
Hostes var, evet, rahmetli hostes var. Ondan sonra Camız var, kardeşi Camız var. Beraber yine Kelbekir'in damına gittik. İşte tabii buradan giderken
Ö- öncesine evet, yani malzeme
buradan giderken işte onu anlatacaktım. Buradan giderken e, o zaman tabii böyle e, bol meyve alma şansın yok. İşte ne varsa evlerimizden patates, soğan, işte yemek yapacağız. Kendi aramızda para topladık. E, bir de böyle güzel bir ilişkimiz vardı. Kimse kimsenin üzerine hani tabir şey olmasın, kaçmaz.
kaçmazdı.
Aynen kaçmazdı. Herkes ne varsa cebinde olandan bir araya getirir. İşte rakı almıştık. Rakı içeceğiz. Yeni yıl ya. İşte bazı hazırlıklar yaptık. Et aldık, köfte yapacağız. Bekir Saralan var bu arada. Evet, namı değer Tuluk Bekir. Şimdi Bekir'e saygıyla selamlıyorum buradan. Yanlış anlaşılmasın. Ee, aynen kalmadı.
Tulukluğu kalmadı yalnız abi.
Arkadaşım şimdi benim gibi çubuk gibi oldu. Hatta benim pantolonları falan ver, versem kendisine olur yani, bu kadar. Güzel oldu, iyi oldu Bekir. Bekir'imiz var. Aynen, Bekir unutursak olmaz çünkü hikayemizde önemli bir rol anımızda. Neyse buradan hazırlığımızı yaptık. İşte Bekir dedenin damına gittik.
Araba ne abim? O zaman araba da yok.
O zaman araba da yok. Gezerek mi gittik? Traktörle biz birini kendimize mi bıraktırdık? Öyle bir pozisyon yani, böyle arabalar nerede?
Araba yok.
Yok.
Traktörle bıraktırdınız.
Yok yok. Birine kendimizi bıraktırdık. Soğuk da zaten. Biz bir de so- böyle soğuklarda falan hiç şey yapmazdık. Böyle kafamıza üstümüze ne bulursak giyer giderdik yani.
Evet. O zaman Recep İvedik'in araba da var. Özbay abim de var. Şey, Lütfü abim de var herhalde.
Lütfü abinin araba var ama mekanda Lütfü abi yok.
Lütfü abi yok. O zaman yani Recep İvedik'in yüz yirmi altı bis var.
Yok, aynen. Aynen.
Kaldırıp ters döndürmüşliğiniz var.
Aynen. Sırtımızı alıp arabayı götürdük. Gerçekten o pozisyonlar olmuştu.
O başka zaman tabii, ilerleyen zamanlarda.
<laughs> Aynen.
Başka bir cumartesi diyeceğiz.
Aynen, aynen, aynen. Bekir dedenin damına gittik işte. O zaman biraz da gaz götürmüştük. Gaz lambası var. Elektrik yok, cep telefonu yok. Böyle bir anıları e, saklı.
Su yok, tuvalet yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ne suyu ne tuvaleti. Giderken hep hazırlığımızı yapıyoruz. E, geçen programda çeşmenin adını hatırlamamıştım. Kayapınar var. Bağlan ilerisinde. Şimdi e, su kaçtı. Su belli bir dönem gelir, belli bir dönem giderdi. O dönem Kayapınar'dan da su getirmiştik. İşte mum götürmüştük birkaç tane. Neyse hazırlığımızı yaptık. Akşam oldu.
Ufak tefek e, muhabbete başladık.
Evet, aşçılık var sende tabii.
Bizde aşçılık şöyle, işte babamızda aşçılık olduğu için e, ufak tefek babamızdan görüyoruz. Ama o dönem e, bizim dönemler için ya da geçmişteki insanların hepsinde bir yetenek vardı. Evet, her biri bir, bir makama mevkiye gelmiş olabilir ya ama herkesin elinden bir şekilde farklı işler gelirdi.
Evet, kimisi su getiriyordu, kimisi yemek yapıyordu, kimisi saz çalıyordu.
Tabii tabii tabii. Aynen. Odun getiren var, odun kesen var. Hem herkes bir hazırlık var, bir imece yani, öyle söyleyeyim. Şimdiki gibi hazır fast food olayı yok. Herkes elinden ne geliyorsa onu yapıyor. Kendi emeğimizle bir şeyler yapıp onları yiyeceğiz. Neyse işte muhabbete başladık. Saz çalıp türkü söylüyoruz. Ee, tabii bizim e, alkol aldıktan sonra Salif'imin e, şeyi değişir. E, modu değişir.
Modu.
Salif bir anda farklı bir insan olur. Şimdi Salif'te de farklı bir yapı var. Şimdi mesela şu renk siyahsa herkes siyah desin. Salif beyaz diyorsa kimse onun beyaz olduğuna Salif'i inandıramaz.
Siyah olduğuna inandıramaz.
Aynen. Bizim tatlılık kulakları çınlasın bu arada, ona da selamlar.
Ankara'ya selam olsun.
Aynen. O o arada çok konuşmaya başladığı zaman biz ona derdik ki adam Salih git sen dağlara konuş. Adam hakikaten gider çıkar dışarıya, dizlerini çöker. Karşıdaki işte hangi dağ var? Ak dağ varsa ak dağ, işte tepeler varsa tepeler. Dağlar size sesleniyorum, size haykırıyorum. Duyun feryadımı. Arkadaşlar beni dinlemiyor. Dağlara yarım saat resmen kendini anlatırdı.
Kendi derdini anlat, içini dökerdi.
Aynen, aynen anlatırdı. Ondan sonra bazen Salif'e şiir oku dediğimiz zaman yine o şeyde Salif'in bir de meşhur bir şiiri vardır. Lambaya okur şiiri. Şu lamba işte gaz lambasına döner. Şu yanan lambayı görüyor musun? İçimizi ışıtıyor. İşte önce severler sonra terk ederler. Onun kendine has bir şiiri vardır. Hiç unutmamıştır. elli senede geçse aynı şiiri okur. Salif'in öyle bir özelliği var.
Evet, geldiğinde inşallah okuturuz.
Okuturuz. Neyse yine böyle zaman biraz ilerledi. O dönemde işte doksanlı yıllar olduğu için e, teröristlerin e, ülkemize sürekli saldırdığı, sürekli şehitler verdiğimiz bir dönem. İşte dışarılara insanlar gitmeye korkuyor. Doğuda, Güneydoğu'dan korkuyor. Tam vakit böyle işte gece on iki bir olacak gibi oldu. Kelbekir'in damının üstünden güpürtüler gelmeye başladı. Gürp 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 gürp. Lan ne oluyor dedik. Bir tane Kürtçe konuşuyor. Resmen biri Kürtçe konuşuyor. Bağırıyor, çağırıyor. Silah sesleri geldi beş altı el. Aha tamam. Teröristler geldi dedik. Herkes pus, bir köşeye pusmaya başladı. Rahmetli Kirkos yere uzandı, siper aldı. Vanilyayı verin diyor, vanilyayı. Ne yapacaksak? Sanki vanilyayı alıp teröristlerden, Kalaşnikov'undan Manilya'ya karşı mücadele yapacağız. Vah rahmetlik. Allah rahmet eylesin. Vanilya istiyor. Vanilyayı aldı, yere siper oldu, yattı. O arada arkadaşlardan hangisinin olduğunu bilmiyorum da elle şey almış. Meyve bıçağı. Ulan ne yapacağız? <laughs> Meyve bıçağıyla adamları mı mücadele edeceğiz? Ana herkes sustu, lambayı söndürmeye çalışıyor. İçeri gözükmesin diye. Zaten adamlar damın tepesine çıkmış.
Bizi yiyecekler.
O zamanki verdiğin gençliğin şeyiyle abim, ateşiyle yani bıçakla teröristlere karşı geliyorsun.
Tabii tabii tabii. İşte o anki hamle yani herkes tabii bir şekilde herkes kendini koruyacak ama kim bir meyve bıçağı almış.
Alkolün verdiği etki de var tabii.
Ersoy manila istiyor işte, düşünün yani. Yere yattı, manilayı verin diyor. O arada kapının arkasında kürek vardı. Küreği almaya çalışan oldu. İşte bir, bir şekilde de aslında şöyle düşünüyorum. Hem korktuk ama gerçekten korktuk. Bir şekilde de cesaret de var. İşte kimi kürekte, kimi meyve bıçağı <laughs> meyve bıçağıyla mücadele edeceğiz. Neyse o arada bekliyoruz. Kapıya vurmaya başladılar. Tamam dedik ya, herkesin artık alkolün etkisi de kalmadı. Resmen korkudan ayıktık.
Ayıktınız.
Ondan sonra bir de vurdular ki arkadaşlar açın açın biz geldik diye. Gelenler de kim? Başka bir grup arkadaş da e, Katıratçı'nın Kamil'in, yine Kamil abi yanlış anlamasın, Yiğit lakabıyla anılır. E, oğlu Hacı, Vırrık Hacı. Hacı'nın ha, Hacı var öbür tarafta Kamil abinin damında Hacı var. E, şimdi bizim e, şey var, Savaş Kılıçer, Fuat'ın abisi. Şimdi gazimiz.
Evet.
O o dönem zaten e, yeni astsubay olmuştu. Doğudan mı görev yapıyordu ne? Biraz Kürtçe öğrenmiş. O onun aklına geliyor böyle bir şaka yapmak.
Şivesini konuşuyor yani Kürtçe şive.
Aynen bize böyle bir aynen bize böyle bir şaka yapıyor. Neyse onlar da öyle gelip bizi neyse o onlarla beraber hoş sohbet öpüştük öpüştük derken biraz tabii küfür müfür ettik lan işte onlara. Neyse aynen o tabii tabii.
Olur muydu olmaz mıydı?
Neyse onlarla da beraber yedik içtik. Bu arada onlar gitti. Gece saat iki falan oldu. Tabii yaptığımız yemeklerin içinde acı, köfte biraz da acı olmuştu. Yavrum o dönemde Bekir hiç doymuyor. Yi Allah yi, ne verirsen yiyor, ne verirsen yiyor.
Adı da Tuluk abim yalnız yani.
Abi işte o aynen.
<laughs>
Neyse biraz zaman geçti. Bekir beş dakikada bir dışarıya gidiyor.
Peki Salif abim? Da, da
Salih dışarıda hala şiir okuyor. Da, dizlerini çöktü. Hiç kimse umurunda değil Salih. Bir de zaten Salih mesela insanlarla muhabbet ederken yüzüne bakmaz. Şöyle karşıya bakar. Ne yapacaksın, ne öğreceksin, ne diyeceksin böyle konuşur. Bekir beş dakikada bir tuvalete gidiyor. Ne kadar yediyse bir de acı da herhalde midesini sardı. Ondan sonra neyse ihtiyaç için biz de dışarıya çıktık ki yavrum Bekir sırasının üstüne aynı manda gibi lap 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 oturmuş. Sırayla oturuyor. Bir de yerleri de şaşırmamış. Yani gidip de <laughs> aynı yere oturmamış.
aynı yere oturmamış, sıralamış hep.
Aynen yanıyorum kardeşim, yanıyorum kardeşim diyor. Bekir ne yanıyorsun? Ölüyorum, ölüyorum. Ne kadar acı yediysek yanıyorum, yanıyorum diyor. Ondan sonra lan oğlum Bekir korkudan olmasın. Biraz önce teröristler pozisyona getirdik falan filan dedik. Yok kardeşim yanıyorum, acıdan yanıyorum diyor. Lapır lapır diyor. O arada biraz da kar yağmıştı. Ondan sonra Bekir en son dayanamadı. Yine de kardeşim ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Karın üstüne pat diye oturdu.
<laughs> Bu ya yanan yerleri soğutuyor. Ondan sonra böyle güzel bir anımız olmuştu. E, tabii ondan sonra çok farklı zamanlarda yine bir araya geldik ama güzeldi yani. E, güzel dostluklar var. Güzel arkadaşlar biriktirelim arkadaşlar. Benim arkadaşlarımın hepsi değerli ve çok güzel. E, hepsine sağlık diliyorum. Ölen arkadaşlarımız var içimizde kaybettiğimiz. Yakın zamanda Ersoy'umuz gibi, Kirkos'umuz gibi mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Kirkos'un o gün e, şey hostesin o gün bir anısı var mı abim?
Hostesin şöyle, hosteste farklı anılar var. O gün için özel bir anısı yok ama hostes şöyle, hostes bir dönem Denizli'ye gitti geldi. Deniz'de dayıları vardı. Denizli'de birkaç yıl kaldı. Hostes maşallah Denizli horoz gibi öterdi. Bir başlardı belki beş dakika hiç durmadan gıı, böyle horoz gibi öterdi. İşte içtiği zaman onu horoz gibi öttürürdük. Farklı olaylar var ama onları sonra başka zaman inşallah müsait olursak anlatırız.
Evet, bugünkü yayınımız böyle diyeceğim. Tuncay abim, yüreğine sağlık, hakikaten izleyicilerimiz de sevecek diyeceğim. Yani Bekir abim çırılçıplak oturmuş karın üstüne.
Aynen.
Soğutmuş arkasını.
Aynen.
<laughs> Yani
Yine de ne mutlu diyene, ne mutlu Türk'üm diyene dedi.
o da şeye karşılık. Salif abi yok, Salif abime karşılık herhalde.
Teröristlere. He, o, o zaten dağlara haykırıyor aynen.
Dağlar dağlar duy sesimi. Feryadım var sana. Yani belki o şiirde, o beste de oradan gelmiştir diyeceğim. Herkesin bir dağ anısı vardır diyeceğiz. Bakalım hayırlısı. Teşekkür ettik abim.
Ben teşekkür ederim. Selamlar, saygılar.
Cumartesinden pazara video. Olduğu kadar. Yapılacak bir şey yok tabi. Seviliyorsunuz. Umarım seversiniz. Elçinin tepeden, Elçinin tepeden böyle diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Yanınızda böyle anlattığımız kişiler gibi güzel kişiler olsun. Ölenleri rahmetle anıyoruz. Ersoy abime, Tamer abime, Tamer Çetin'e.
Evet, evet.
Sağlıcakla kalın, takipte kalın.